Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle vlog çekeceğiz. Videom başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
To dust. I can wake up in the morning and I'm lost. Ah, I let my life to dust. I can wake up in the morning and I'm lost. Ah, I let my life to dust. Una noche de somebody, somebody, somebody. Mi chico que baila, que baila, que baila. Le dan todo su calor, su calor, su calor. Ánimo.
Ve arkadaşlar, en sonunda kulaklığı aldım. Ve bundan sonraki videolarımda bu kulaklığı kullanacağım. Markasını ben de bilmiyorum. Bir yerden aldık. Sıfır kutusundan. Bakalım bir. İki tane jack var. Biri mikrofon. Diğeri ise kulaklık. Şu kırmızı olan. Kablosu gayet uzun. Mikrofonu burada arkadaşlar. Başka bir şey yok zaten. Neyse. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.